Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem izleyenler, İnşallah bugünkü programımızda da İmam-ı Rabbani Hazretlerinin 1. cilt 71. mektubunu ders konusu yapacağız. Cenab-ı Hak rızasına uygun eylesin. Muhteviyatından cümlemizi müstefid eylesin. Mektup Hanı Hanan oğlu Mirza Darab'a yazılmıştır. Nimetlerden yararlanan kişinin nimet verene şükretmesi gerektiği, şükrün şeriatın hükümlerine uymakla mümkün olduğu hakkındadır. Evet, hepimizin bildiği, çokça gündeminde olduğu şükür meselesinin aslını, esasını, hakikatini İmam-ı Rabbani Hazretleri bildiriyor. İnşallah hep beraber takip edelim ve istifade edelim. Mektuba İmam-ı Rabbani Hazretleri yine bir muhatabına dua cümlesiyle başlıyor. Allah Sübhanehu yardımcınız olsun ve sizi zafere eriştirsin. Sonra konuyu gündeme taşıyor. Nimete eren kişinin o nimeti verene karşı bir teşekkür borcu olduğunu akıl da din de kabul etmektedir. Dinen zaten bu hususta emirler var. 54 farzdan birisi de Cenab-ı Hakk'ın vermiş olduğu nimetlere karşı şükretmektir. Bir farzdır. Akıl da zaten bunu kabul eder. Selim akıl bunu kabul eder. Şükrün derecesinin de nimetin büyüklüğü oranında olacağı malumdur. Nimet ne kadar çok olursa şükür de o oranda vacip olur. O halde zenginlerin farklı derecelerine göre mutlaka fakirlerden kat kat daha fazla şükretmeleri gerekmektedir. İnsan mesela sağlık nimeti verilmişse bunun şükrünü eda edecek. Cenab-ı Hakk'a ibadet edecek, azalarıyla ibadet edecek, kulluk vazifelerini yapacak. Bu zengin fakir herkese verilmiş olabilir. İnsan ayrıca mal itibariyle Nimete nail olmuşsa malın da şükrünü verecek. Mesela fakirin böyle bir sorumluluğu yok ama zenginin ilaveten böyle bir sorumluluğu da var. Onun zekatını verecek. Ona terettüp eden diğer kurban kesmek, fıtır sadakası vermek gibi vacipler yerine getirecek. Hatta üstüne nafileleri de sadakaları da ilave edecek. İnsan ilim nimetine nail olmuşsa bu nimetten başkalarını da istifade ettirmek için çalışacak, ders verecek, sohbet edecek, vaaz edecek. Hakeza, yani demek ki kimde nimet çoksa o daha çok şükredecek. Bir zengin fakir kadar ibadet ederek ona bakıp da ben de şükrümü yerine getirdim diyemez. Çünkü fakirde olmayan mal, servet nimeti var. Onunla ilgili şükürlerini yapması lazım gelir ki fakir gibi o da şükrünü yerine getirmiş olsun. Bunun için Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyurmaktadır. İnne fukarâe hâzihil ümmeti yedhulûnel cennete qablel ağniyâi bi 500 am. Bu ümmetin fakirleri zenginlerden 500 sene önce cennete girecektir. Demek ki taat ve ibadeti yapmakla, kulluk vazifelerini yapmakla, bedeni ibadetlerini yapmakla fakir şükrünü eda etmiş oluyor. Ama aynı şeyleri yapmakla zengin şükrünün tamamını yerine getirmiş olmuyor. Bu yüzden de hadis-i şerifin manasından da anlaşılıyor ki maalesef zenginler bu hususta gevşek davranıyorlar. Efendimiz Aleyhisselam hadisiyle bunu beyan buyuruyor. Niçin fakirler 500 sene önce cennete girecek? Zenginler şükrünü eda etmemenin hesabını verirken fakirler çabucak hesabını verip işini bitirip efendim cennete girecekler. Bu cennete gireceklerle ilgili hüküm. Bir de malıyla, servetiyle cehennemi kazananların hali ne olur? Onu hep beraber düşünelim. Cenab-ı Hak cümlemizi muhafaza eylesin. Mal güzel, güç kuvvet veriyor. Refah seviyemizi yükseltiyor. Ama bakın cennete girmede bile bize 500 sene kaybettirebilecek bir engel olduğu gibi zekatı verilmezse, haramdan kazanılırsa ayrıca hesabı da var. O daha ağır bir mesele olarak ortaya çıkıyor.
Allah hepimize uyanıklık versin. Mektup devam ediyor. Şimdi şükür dedik, şükür lazım. Peki şükür nasıl olacak? Biz tabii kendi lisanımızda şunu kullanıyoruz. Birisi bize bir iyilik yaparsa teşekkür ederiz diyoruz, sağ olun diyoruz. Bunlar vesileye teşekkürdür, şükürdür. Peki nimeti veren, mün'im-i hakiki olan Cenab-ı Hakk'a şükür nasıl olur? Onun lafzen elhamdülillah demek şükürdür. Ama elhamdülillah demekle şükür tamam olur mu? Hayır. Şükrün bir kısmı, dil ile olan kısmı yerine getirilmiş olur. Gerisi nasıl olacak? Tamamı nasıl olacak? İşte İmam-ı Rabbani Hazretleri Kuddise Sirruh bize onu ders veriyor ve bu ders elhamdülillah İmam-ı Rabbani Hazretlerine mahsus bir ders. Çok kitap okuduk bu hususta ama böyle bir ifadeyi, böyle bir hulasayı İmam-ı Rabbani Hazretleri yapmış, istifademize sunmuş. Şükrün tamamı şöyle oluyor. Elhamdülillah dedikten sonra nimetleri ihsan eden Allahu Teala ve Tekaddes Hazretlerine şükretmek ancak şu esaslarla olur. 3. 3 tane esas söyleyecek. Öncelikle kurtuluşa ermiş fırka olan, yani fırka-i naciye olan Ehl-i Sünnet vel Cemaat'in görüşlerinin gerektirdiği şekilde akideyi düzeltmek. Bak, hiç hatırımızda olmayan bir şey söyledi. Bir insan Cenab-ı Hakk'ın sıhhat, hayat, servet, ilim, efendim ne çeşit nimetler olursa olsun bunlara şükredebilmesi için bir, akidesi yani İslam inancı Efendimiz Aleyhisselam'ın ve Ashab-ı Kiram'ın inandığı şekilde olacak. O inanç esasları onlara uygun olacak. Burada bu da fırkayı naciye olan Ehl-i Sünnet vel Cemaat taifesinin akidesine uygun şekilde inanç esaslarımızı tasih etmekle olur. Demek ki batıl fırkalara mensup olan insanlar sabahtan akşama kadar elhamdülillah dese, çeşitli şükür ritüellerini yerine getirse, şükrün en önemli esası olan doğru inanç, doğru iman, sahih iman yerine getirmediği için şükürleri olmaz veya noksandır.
Birincisi bu. Onun için Ehl-i Sünnet alimlerinin eserleri var. Semerkand yayın evimizin de bu hususta çıkmış eserleri var. Herkes alacak, itikatla ilgili, akide ile ilgili inanç esaslarını baştan sona okuyacak. Kendi iç dünyasındaki, aklındaki, kalbindeki akidelerini onlarla mukayese edecek, yanlışları varsa düzeltecek. Mesela imanın 6 şartı var. Kadere iman şarttır ehl-i sünnete göre. Şimdi sağdan soldan işitip de bir insan kadere imanla ilgili tereddüde düşse şükür makamından düşer. Bütün şükürle ilgili vazifelerini yerine getirmiş olsa akidesi ehl-i sünnetin dışına çıktığı için o insan şükürsüzdür. Çünkü Cenab-ı Hakk'ın emrettiği şekilde Efendimiz Aleyhisselam'ın ve sahabesinin radıyallahu anhum inanmak mertebesinden düşmüştür. Yine bir insan Allah'ın bütün peygamberlerine iman, iman esaslarının şartıdır. Son peygamber de Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Buna iman etmeyen mümin olamaz, inkarcıdır. Bu şekilde ehl-i sünnet itikat ettiği halde bir kimse Hatemül Enbiya Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemi iman etmediği halde inkar eden bir kimseyi mümin kabul etse, onlar da mümindir dese ehl-i sünnet itikadının dışına çıkmış olur. Ne olur? Ne kadar ibadeti, ne kadar hayrı, hasenatı, fazileti, ilmi olursa olsun bu insan şükürsüzdür. Bu iki misalle iktifa edelim. İnşallah gerisini kitaplara havale edelim. Sonra yani ikinci şükrün esası nedir? Şeriatın uygulamayla ilgili hükümlerini ehl-i sünnet müçtehitlerinin açıklamaları doğrultusunda yerine getirmek. Bu da çok önemli. Nasıl ki akide ehl-i sünnet vel cemaate uygun olacak, amel de yani fıkıh da amellerimiz, ibadetlerimiz, münakehatımız, muamelatımız, ukubatımız bunlar da ehl-i sünnet müçtehitlerin açıklamaları doğrultusunda olacak. Bunu çok uzatmaya gerek yok. Dört hak mezhepten birisiyle amel edecek Müslüman ki Allah'a şükretmiş olanlardan olsun, şakirlerden olsun, nankörlerden olmasın. İnsan ya şakirdir, şükreder veya nankördür, küfranı nimette bulunur.
Dört mezhebin dışında kendi reyine göre, kafasına göre, kendi tevilleriyle, bozuk fırkaların görüşleriyle hareket edenler ne kadar taat ve ibadette bulunursa bulunsunlar, şükür makamından düşmüşlerdir. Çünkü şükretmek, İslam'ı yaşamak, doğru şekilde yaşamak, ehl-i sünnet alimlerinin, müçtehitlerinin açıklamalarına, fetvalarına, içtihatlarına göre olacaktır. Dört mezhebin dışında olanlar, dört mezhebi tanımayanlar, tahkir edenler, tezrif edenler kendi cahilliklerini ortaya koyarlar. O büyük ulemayı anlamadıklarını ispat ederler. Bunlar alim kisveli, hoca etiketli ise de nefs-i emmarelerinin ne kadar azgınlığının alametidir. O yüksek zatlarla kendilerini mukayese edip teraziye çıkıyorlar. Hatta nefisleri galip gelip onları minderden, güreşten indirip meydanı kendilerine bırakıyorlar. Kendilerini de bozuyorlar. Sözlerine itikat edenleri, inananları da bozuyorlar. Bunlar da demek ki şükür makamından düşmüştür. Sonra İmam-ı Rabbani Hazretleri ne buyuruyor? Üçüncü esas, şükrün üçüncü esası, sözü edilen ehl-i sünnet görüşüne bağlı olan tasavvuf büyüklerinin seyr-i sülûk yoluna uygun olarak nefsi tezkiye ve tasfiye etmek. Yani bu bildiğimiz tasavvuf yoluna girip seyr-i sülûk yapmak, nefsi temizlemek, nefsi şirkten, kebairden, günahlardan, kötü huylardan tezkiye etmek, temizlemek ve kalbi tasfiye etmek. Günah kirlerinden, zulümattan kalbi tasfiye etmek. Esma-i İlahiye'nin tecellilerinin mazhar olacak kıvama getirmek, gerek Kur'an-ı Kerim'in ayetlerinin hakikatine, gerekse kainattaki tekvini ayetlerin hakikatlerini idrak edecek kıvama kalbi getirmek. Güzel huylarla doldurmak. Burada tabi İmam Rabbani Hazretleri bir şeyin altını çizdi. Ne buyuruyor? Tasavvuf büyükleri dedi ama hangi tasavvuf büyükleri? Ehli sünnet görüşüne bağlı olan. Demek ki ehli sünnet akidesinin dışındaki tasavvuf iddiası batıldır, yanlıştır, hak değildir. Kalbi de tasfiye etmez, nefsi de tezkiye etmez, insanı dalalete sürükler, hidayetine vesile olmaz. Arzu edilen kemalat ve Ahlak-ı hamide yerine bozuk haller gelir. Bir takım fevkaladelikler elde edilse dahi Cenab-ı Hakk'ın muradına uygun bir iş olmaz. İmam Rabbani Hazretleri Kuddise Sirruh devam ediyor mektubuna bu açıklamalarından sonra. Bu son esasın gerekliliği, yani nefsi tezkiye ve tasfiye etmek esası ile ilgili bir açıklama veriyor. Diğerlerinden farklı olarak şart olmamakla birlikte faydası pek büyüktür. Çünkü İslam'ın aslı ilk iki esasa bağlıdır. Yani akideyi ehl-i sünnet vel cemaat mezhebinin anlayışına göre tasfiye etmek, ameli de ehl-i sünnet imamlarının içtihatlarına göre dört mezhebe göre yerine getirmek. Son esas ise yani ehl-i sünnet görüşüne bağlı tasavvuf büyüklerinin yoluna girip seyir sülük yaparak nefsi tezkiye ve kalbi tasfiye etmek ise İslamiyet'in kemali ve olgunluğuyla ilgili olup dinin esasına taalluk etmemektedir. Bu da çok önemli, çok ifrata düşmemek lazım. Yani şart olan bir şey olmazsa din olmaz demektir. Ama bu tabii bir şeyin kemali ve olgunluğu da hafif görmek manasına gelmez. Çünkü bütün kemal sıfatlarıyla muttasıf olan Cenab-ı Allah bütün eşyayı, mahlukatı, her şeyi kemale erecek fıtratta yaratmıştır ve her birinin kemaline ulaşmasını Rab ismi şerifinin terbiyesiyle tecelli ederek meydana getirmektedir. Kemalat, dinin kemale ermesi, insanın, beşeriyetin İslamiyetle olgunlaşması bu nefsi tezkiye ve tasfiyeye bağlıdır. Şimdi şükrü bu şekilde ifade ettikten sonra buyuruyor ki İmam Rabbani Hazretleri, bu üç esasın dışında olan her amel, yani ehl-i sünnetin dışındaki inanç, dört mezhebin dışındaki amel, ehl-i sünnet büyüklerine görüşüne bağlı tasavvufun dışında olan her amel, yoğun mücahede ve ağır riyazetler türünden de olsa günah, isyan ve azgınlık olarak kabul edilir ve nimet ihsan eden Allahu Teala'ya isyan etmekten öte bir anlam taşımaz. Bunun misalini de veriyor. Tam bir mücahede ve riyazet halinde olup, mücahede insan nefsinin istemediği şeyleri ona yaptırma gayreti, riyazet de nefsin istediği şeyleri ona vermeme, perhiz ettirme fiilidir. Demek ki bütün hayatını bu şekilde geçirip bir dakikalarını bile boş geçirmedikleri halde Hint din adamları, Brehmenler ve Yunan filozoflarının çabaları sonuç vermeyecek kısır çabalardan öteye geçmez.
Çünkü bunların çabaları peygamberlerin getirdikleri şeriatlar doğrultusunda olmadığı için boşa gider ve ahirette verilecek olan ecirden mahrum kalmalarına sebep olur. İşte insanlar burada da yanılıyor. Belki riyazet ve mücadele, nefse muhalefetle insan fıtratındaki bazı kabiliyetleri keşfedip ortaya çıkarabilir, bazı fevkaladelikler elde edebilir. Nitekim de ediyorlar. Bunlar, bu zatlar eğer akideleri İslam'a uygun değilse, amelleri şeriat-ı garraya uygun değilse, bunlardaki harikulade hallere istidraç denilir. Keramet denilmez. Bunların hiçbir kıymeti yoktur. Bunların ahiret hesabına da bunlar haramdır, günahtır. Bunlara hiçbir şey kazandırmaz. Onun için İslam tasavvufunun riyazet ve mücadesini bu tip riyazet ve mücahadelerden ayıran temel unsur, Müslümanların sahih bir itikatları vardır. Peygamber aleyhisselama bağlıdırlar ve onun şeriatına uygun yaşarlar. Bunun üzerine inşa edilecek olan seyri sülük programıyla elde edilen fevkaladelikler, nefis tezkiyesi, kalp tasfiyesi makbuldür. İnsanı beşeri İslamiyet cihetiyle, vasıtasıyla kemale erdirir. Öbürleri ise azgınlığını artırır. Dolayısıyla bu ikisini birbirine karıştırmamak lazım. O halde şükür, bakın bizim bildiğimizin çok ötesinde bir çerçeve içinde o mübarek imam tarafından takdim edildi. Günlük teşekkür ederiz veya Cenab-ı Hakk'a karşı elhamdülillah şükür ya Rabbi sözlerimize devam etmekle beraber hakiki şakir olup olmadığımızı bu mizana vuracağız. İmam-ı Rabbani Hazretlerinin 71. mektubundaki ölçülere vurursak o zaman şakir olup olmadığımızı veya nankör olup olmadığımızı anlayabiliriz. Kendimizle değerlendirebiliriz. Tekrar edecek olursak, Ehl-i Sünnet vel Cemaat akidesine uygun iman, Ehl-i Sünnet imamlarının içtihatlarına bugün itibariyle dört mezhebe uygun amel ve Ehl-i Sünnet itikadında olan tasavvuf büyüklerinin yoluna girip seyr-i sülük yaparak nefs tezkiye ve kalp tasfiye etmekle insan kamil manada, umumi manada, külli manada bir şükür vazifesini yerine getirmiş olur. Netice, o halde yapılması gereken önderimiz, Efendimiz, günahlarımızın şefaatçisi, kalplerimizin tabibi, Allah'ın Resulü Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem ve hidayet yolunun önderleri olan Raşid halifelere tabi olmaktır. Rabbim cümlemize nasip eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.